Merhaba sevgili arkadaşlar, yine beraberiz. Bugünkü dersimizde KPSS'de yine çok sorulan bir soru tipiyle veya konuyla karşımıza geliyorum. Bugün beraberce anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Anlatım bozuklukları günlük hayatta çok fazla yaptığımız fakat üzerinde durmadığımız bir konudur. Ve günlük hayatta çok yaptığımızdan dolayı pek fazla dikkat etmiyoruz. Bu yüzden sınavlardaki sorularda kaçırma şansımız o derece yüksek oluyor. Bu yüzden bu dersimizde anlatım bozukluklarının nelerden kaynaklandığını öğrenmeye, öğretmeye çalışacağız. Öncelikle anlatım bozukluklarının iyi bilinmesi için bir cümlenin ne gibi özelliklere sahip olmasını bilmemiz gerekiyor. Mesela bir cümle öncelikle duru olmalı. Yani gereksiz sözcüklerden yalın olmalı, arınması gerekiyor. Yani pürüzlü sözcüklerden akıcı olması gerekiyor. Yani bir okunduğunda bir çırpıda okumamız gerekiyor ve kelimelere takılmamamız gerekiyor. Dolayısıyla anlatım bozukluklarını öncelikle biz iki kategoride ele alacağız. Bunlar öncelikle başlığımızı yazdığımız zaman anlatım bozuklukları. Evet, anlatım bozukluklarını iki kategoride ele alacağız. Öncelikle anlamsal bakımından, anlam bakımından anlatım bozuklukları. İkinci olarak yapısal, yapıdaki, cümlenin yapısındaki anlatım bozuklukları diye. Demek ki anlamsal bakımından anlatım bozuklukları diyelim. Bir de yapı açısından, yani yapısal bozukluklar diye ikiye ayıracağız. Tabii ki <clears throat> aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye genel bir soruda her ikisini de her iki kategorideki açıklamaları göz önüne almamız gerekiyor. Öncelikle anlamsal bozukluklar nelerdir diye baktığımız zaman şöyle ben öncelikle dersimizde genel hatlarıyla vermeye çalışacağım. Daha sonra bunları birer birer örneklerle süslemeye, örneklendirmeye çalışacağım. Şimdi anlamsal bozukluklara baktığımız zaman bir, gereksiz sözcük kullanımı. İki, sözcüğün yanlış anlamda kullanımı veya kullanılması.